İnşaat mühendisiyim. Dört çocuk babasıyım. sekiz, sekiz yıllık bir kamu hizmetim oldu. Önce açığa alındık. Daha sonra ihraç edildik. İhracı aldığımda içerideydim. Ve bize bir şey göstermediler. Sadece ellerinde bir liste vardı. elli dokuz kişiydi yanlış hatırlamıyorsam. elli dokuz kişinin olduğu bir liste. on iki ay boyunca içeride ben de neden alındığımı bilemedim. Bankasya dediler. ByLock senin telefonuna inmiş görünüyor dediler. Çocukların cemaat e, kolejlerine gitmiş, orada okumuş dediler. Somut iddiaların arasında bu vardı. Suçumuz çocuklarımızın eğitimini düşünmek. Suçumuz paramızı işte faizsiz bir bankada orada hesap açtırmamız oldu. Normal bir gidişat zaten uzun zamandır yoktu ülkemizde. Tekniğin, makuliyetin yerini taassup almıştı. on iki ay boyunca hiçbir şey bilmedim. Hatta e, içeride sürekli dilekçeler yazdım. Neden beni tutuyorsunuz? Yani benim bir terör örgütüyle irtibatım, iltisakım mümkün değil. Gerekçe almak istedim ama dilekçelerime hiçbir şekilde cevap verilmedi. on iki aydan sonra e, iddianamem elime ulaştığında e, gizli tanık. Evet, bu arkadaş kendince bir takım notlar tutmuş. sekiz sene önce bir haftada iki kere e, saniyelerle ifade edilen bir telefon irtibatı. Bana bunları sordular. Oranın nezaretinde kaldık sekiz gün. Yani insanların balık istifi istiflendiği bir ortamdı. Orada bir sekiz kilo verdiğimi hatırlıyorum. Çok ağır bir ortamdı, zor bir ortamdı. sekiz gün nezaretten sonra işte hakim karşısına çıktık. Bana dedi birilerinin ismini ver. Dedim ben Allah'a inanan bir insanım. Etrafımda benim Yani hain, zalim, terörist vesaire. Bu tip insanlar barınamaz. İyi, o zaman seni tutuklayacağız dedi. Tutukladı. Dört kişilik ranza eklenerek on altı kişilik yapılmış. Ee, zoraki on altı kişilik yapılmış. Bir koğuşta otuz bir kişi evet kaldık. Yerlerde yattık. Belli ki çok hani güçlü olduğumu zannetsem de zor gelmiş, ağır gelmiş. Vücudum reaksiyon vermeye başladı. Yemekler vesaire çok kötüydü. Vücudumun her yanında ağrılar, cildimde dökülmeler, yani böyle kocaman kocaman, hatta hala eseri de var. Böyle beyaz beyaz komple tenim, cildim bozuldu yani. Yani sistematik bir şekilde tabiri yerindeyse e, tepemize ağırlık bindiriliyordu, yük bindiriliyordu. Bu da bizi epey bir yıprattı. Yani bir gün vertigo rahatsızlığı gibi bir rahatsızlık depreşiyor. Başka bir gün işte ayağımda bir kitle çıkıyor. Başka bir gün cildimde başka bir şey çıkıyor. Yani şöyle bir atmosferdeydik. Ya bu akıl tutulması çok hızlı bir şekilde gidiyor. Herhalde bunlar hasbelkader içeride bizi kurşuna düzüp öldürecekler. Yani psikolojik olarak sokulduğumuz girdap böyleydi yani. Dilekçeyle hakkımı aradığım için cezalandırmış beyefendiler. Ee, üç kişilik koğuşa yalnız olarak naklettiler. Tam sekiz ay boyunca camı çerçevesi içeriye rüzgar alan, yani ne diyeyim, ne yaptıysam hava akışını gideremediğim üç kişilik F tipi bir cezaevine yalnız olarak koyuldum. Orada en çok güneşi özledim. Güneş nurundan mahrum kaldığım bir altı ayım var. Yani ilk mahkemeye çıktığımda tahliye oldum zaten. Bütün zırvalar tek tek döküldü. Yönetici olarak açılmış olan dosya üyeliğe ve sonrasında da adli kontrol şartına dönüştü.
Ücretini ödeyip beni savunması için tuttuğum avukat bile mevcut algıya göre atfı cürmü kabul etmeyi ve benim yandığım gibi insanları yakmamı telkin etti. Beni savunması gereken insan boğazıma ip takmaya azmetti. İşte ben bunu öğrendiğimde çok çok zorlandım. Psikolojik olarak çok ağır geldi bana. Tabir yerindeyse hayatım bitti o son on üç günde. Çocuklarımı, eşimi, her şeyimi unuttum. Kendimi kaybetmek üzereydim. Tabii bu süreçte eşim memlekete taşınmak zorunda kaldı. Geride bıraktığım bir geçim kaynağım yoktu. Bir birikintim de yoktu. Çok ciddi projeler yönettik kamu adına. Kamu menfaati için. Devlet büyükleri bizim yönettiğimiz projelerden yola çıkarak çok fazla oy topladılar. Biz de oradan maaşımızın karşılığından başka bir şey almadık. Belki bir şöyle gözümüzü kırpsak birçok gelirimiz olabilirdi. Bize iki şey dikte edildi. Ya arkadaşlarını terörist ilan et, suçla, kendini kurtar ya da hayatın bitti. Bizim yapmamız gereken şey bu vicdansızların muhtemel vicdanlarına elimizden geldiğince seslenmeye çalışmak. Bizim yapmamız gereken bu. Öbür taraf Allah'ın takdiri.